Aha. Merhabalar, burası çok güzelmiş bu arada, sevdim. Daha çok çıkmalıyım sanırım. Dilek Aksoy ben, İzmir'den katılıyorum, emekli öğretmenim. Canım arkadaşım, sevgili sponsorum Dilek Köylü vasıtasıyla One More'u öğrendim, girdim. Ürünleri çok beğeniyoruz gerçekten. Bazı sebeplerden dolayı henüz çok iyi çalışamadım ama çalışacağım. Öyle görünüyor. Bizim en büyük sorunumuz annem 82 yaşında, onunla birlikte yaşıyorum ben. Parkinson hastası. Artık yemeğini bile ağzına götüremeyecek durumdaydı. 90 kilonun üstünde, az yürüyor. Az yürüdüğü için de dolaşım bozukluğu var. Hatta hiç yürümüyordu. Şimdi ben bu ürünleri öğrendiğimde Painless'le ya dedim bir şey kaybetmeyiz sonuçta. Bir deneyeyim annemde. Painless'i bileklerine yapıştırmaya başladım annemin. Dizlerine yapıştırmaya başladım. Dolaşım bozukluğu nedeniyle ayakları morarmış ve şişmişti. Artık çözüm de bulamıyorduk biz. Birçok doktora gitmemize rağmen, çünkü hareket etmiyor, az su içiyor vesaire vesaire. Neyse, bileklerine yapıştırdım. Öğle yemeğine koydum. Bir yarım saat sonra falan. Aa, evet, çok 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 ciddiyim. Kaşığı ağzına rahat götürdü ilk kez. Ve kendisi de dedi ki, ben dedi kaşığı ağzıma götürüyorum Dilek. Ki hiç ilaç sevmez. Zorla kullandırırız ilaçları. Şimdi devamlı yapıştırıyoruz 4-5 aydan beri. Çok daha rahat yemek yiyor. Dolaşım bozukluğu azaldı. Artık ayakları o kadar şiş değil. Mor hiç değil. Şimdilerde kendisi hatırlatıyor bana. 3 gün geçti, 2 gün geçti. Benim bantlarımı yapıştır diyor. Painless ve B12. Gerçekten bence mucize. Benim de dizlerim, yani bakmayın böyle sportif falan gibi gözüktüğüme, dizlerim kötüydü. Artık dizlerim ağrımıyor. Boyun fıtığım sürekli yapıştırıyorum. Yok. Bayağı güzel yani, memnunum. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel her şey.
En kısa zamanda.